Rabbel alemin. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ey bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ihsan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan. Ya ilahi, sensin bir ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin en hayırlısı olan. Ya ilahi, bizler senin aciz kullarınız, affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her şey zatına malumdur. Zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıkla imtihandayız. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurundayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz. Affeyle Allah'ım.
Amin.
Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. Topraklarımızı rahmetine gark eyle.
Amin.
Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle.
Amin.
Esirgeme bizden nimetini.
Amin.
Gönder gökten rahmetini.
Amin.
Lütfeyle bize inayetini.
Amin.
Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi. Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle ya Rabbi. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi arttır ya Rabbi. Her türlü afetten, zarardan bizleri ve ekinlerimizi koru ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ihsan eyle.
Allah'ım bize yağmur ihsan eyle. Allah'ım bize yağmur ihsan eyle. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Allah'ım kullarını, hayvanlarını yağmur suyuyla sula, rahmetini saç ve dağıt, ölmüş olan topraklarımıza hayat ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ikram eden sensin, senden bir şey istemeye yüzümüz yok. Ama pir-i faniler, beli bükülmüş dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler hürmetine bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Bizden yağmurunu esirgeme Allah'ım. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün dünyayı etkileyen salgın hastalıktan, her türlü afetten, kıtlık ve kuraklıktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. El açıp huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluklar lütfeyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle. Şafi ismi şerifinle hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilere yağmurunu lütfeyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.